Rıfat gelmedi mi?
Rıfat? Rıfat da mı gelecekti abi?
Toplanmamızı o talep etmişti. Çok önemliymiş. Senin haberin yok mu?
Yok. Sen çağırınca biz koşarak geldik.
Ulan yıllardır ikiniz de yanımda çalışıyorsunuz. Fakat birbirinizden çok kopuksunuz. Bu kadar kopukluk olmaz Fuat. Bu kadar kopukluk olmaz.
Aytekin abi. Rıfat gelmiş abi.
Mesele nedir Rıfat?
Aytekin abi, bugün burada ikimizden biri ölecek. Ya o, ya ben. Başka yolu yok.
Rıfat, sen meseleyi anlat, burada kararları ben veririm. Damadım olman kararlarımı etkilemez. İhanet eden cezasını çeker.
Paketi getirin.
Ben Rıfat'ı neden öldürmek isteyeyim abi? En nihayetinde Rıfat da ben de sana bağlı çalışıyoruz. Ortada bir problem varsa oturur konuşuruz. Başımızda sen varsın. İnkar etmiyorum. Aramızda ufak tefek problemler oluyor.
Ufak tefek mi? Elinden gelse benim kontrolümdeki mekanlara da çökeceksin. Senin ne olduğunu bilmiyor muyuz lan?
Rıfat, destursuz lafa girme.
Bu çirkin sözlerine cevap vermek istemiyorum. Ama kırıldığımı belirtmek isterim. Aytekin abi, şu kadarcık bebeydim yanına geldim. Sen büyüttün beni, sen yetiştirdin.
Konuya gel Fuat.
Abi ben manyak mıyım senin damadını öldüreceğim? Tam aksine. Senin damadını öldürmek isteyeni öldürürüm. Konuş ulan. Kim tuttu seni? Üçe kadar sayacağım. Eğer söylemezsen beynini akıtırım. Bir, iki, üç.
Sen benden izinsiz nasıl adam infaz edersin Fuat?
Abi huzurunda üçe kadar saydım. Dur desen dururdum. Kendi kafana sık desen sıkardım abi.
Ulan adamı konuşturmak için kolpa yaptığını sandım ama sen adamı vurdun.
Konuşmasın diye vurdu zaten.
Adam konuşmayı değil ölmeyi seçti Rıfat. Hepimiz gördük. Aramıza nifak sokmak isteyenler var. Düşmanlarımızın oyununa gelmeyelim kardeşim.
Mesele burada kapanmıştır. İkiniz de benim adamlarımsınız. Sizin kavga etmek yerine birlik olmanız lazım. Bundan sonra kim kavga çıkartırsa biletini keserim, hiç acımam.
Senin bulduğun suikastçı.